Selamlar herkese. Bugün yine Enter the Gungeon oynuyoruz. Üçüncü bölüm. Hoş geldin, hoş geldin. Sana da hoş geldin. Tekrar merhaba. Bugün gezici dükkanı geri döndü. Kaliteli mallarımdan bir sürü al. Ne satıyorsun ki? Revolver, gümüş mermiler. Ben bir tane revolver alırım. Tamam. Teşekkürler. Buradaki satıcı duruyor mu? Hala duruyor. Sünger, sırınga, böcek çizmeleri. Hiçbirine param yetmiyor zaten. Hadi devam. Elimize arbaletimizi alalım ve devam edelim. Geber. Bayağıdır oynamıyorum. Paslanmış olabilirim. Evet, ilk hasarımızı da aldık. Okey. Git. Geber. Bu kadar. Geber. Sen de geber. Geber. Aa, bunlar sıkıntı olabilir. Güzel, köpeğimiz bomba buldu. O boss'u şimdiden bulduk. Ama silahımız yok. Aa, suyu patlatmışlar. Şimdi buradaki kapıdan geçeceğiz. Geber. Aa, ıskaladık. Okey, onun bir canı varmış. Bu sıkıntı çıkarmaz herhalde. Ya da çıkarabilir.
Harika. İki kalbimiz kaldı. Eyvah. Aa, ıskalamak için kötü bir yer. Önümdeki adamı yok artık. Ha tamam. Hala sandık bulamadık. Derken bulduk bir tane ama herhalde çıkabilecek en kötü sandık bu. Daha dükkancıyı bulamadık. Büyük ihtimalle bu da bu kapının ardında bir yerdedir. Geber, geber. Sen de geber. Tamam. Silah sat. Yapışkan arbelet. Paramız yok. Boss'u da ilginç. Tamam. Açalım. Ne çıktı? Hacı yatmaz. İyi sans. Okuyalım hemen. Sadece bir mermiden başarıyla sıyrıldıktan sonra kısa bir süre içinde geçerlidir. Kırılmayla karşılık vermek için kullanın. Bu küçük idol kişinin savaşçı ruhu için bir odak noktasıdır. Savaşın sıcağında sans getirir. Okey. Tüccarın yanına gidelim. Mimik dostusu kalp madalyonu nakit. Paramız yok ne yazık ki. Anahtar alacağım. Umarım buradan silah çıkar. Kar, Winchester tüfeği. Okey, bununla boss'u kesebilirim. Hayır ya, tetikçi ikizler. Tamam. Bombam var, bombam var, unutmamalıyım. Bunu bir gebertebilirsem. Tamam. No hit atacağım galiba.
Uzaklaş benden. Hadi. No hit atayım. No hit atayım. No hit atayım. Abi canı kaldı. Oh. Oha, kaç tane çıktı? 6 tane para çıktı. Mis. İki. Kaybettiğimiz canlarımızı da toparladık. Kalkan geldi ve bu düşündüğüm silah mı? Revolver, daha demin aldığımız silah çıktı. Harika. İkinci katı Winchester'la geçeceğim ama. Harika, harika, harika. Eyvah. Yerdeki tuzakları fark etmedim. Bu yerdeki mor seyler, daha doğrusu mavi seyler bizi lanetliyor. Lanetin şöyle iyi bir yanı var. Lanetin şöyle bir yayını var. Bize daha iyi silahlar çıkıyor. Daha iyi sandıklar çıkıyor. Ama daha zor düşmanlar çıkıyor. O yüzden lanet manet istemiyoruz. Çünkü pro değiliz. Burada ne varmış? Sen ne diyorsun? Zengin bir Rus'tan bu odayı küçük cep tabancasından başka bir şey kullanmadan asla temizleyemeyeceğinin iddiasına girdik. Yapabileceğine kadar seni cömertçe ödüllendiririz. Karşılığında bahsettiğim sana düşen kısım olarak 18 para alacağız. Galip gelirsen sana geri veririz. Bunu kimse yapmaz. Yapamaz. Bir cahil, anlıyorum. Pekala, çek git. Aynı şeyleri söylüyorsun. Hayır. Ben canımı sokakta bulmadım ben. Sen niye üstüme koşuyorsun? Eyvah. Burada Zole'miz varmış. Az daha hasar yiyorduk. Bu ne? 3 arbelet. İstemez. Burada silahlarımızı yiyip bize yeni silah veren bir şey var ama onu da istemez. Burası neresi? Hiçbir şey. Bana bakma göz. Eyvah. Keskin nişancı var.
Bunu sevmiyorum. Mermileri sekiyor. Evet, hasar yedim. Bu pompalılar da sıkıntılı. Okey. Zorgun. Bunu boss'ta kullanırız. Bu silahı da kullanmak istiyorum ölmeden önce ya. Oha, tek attı sandım. Aa, çok dar, çok dar, çok dar. Sanırım düşmanları dönüştürüyor. Eyvah. Eyvah. Geber, çabuk geber. Anahtar. Esir düşmüş birisi var demek ki. Hadi başlangıç odamızdan gidelim. Arbelet, mermimiz boşalmış. Arbelet hala tek atıyor. İlginç. Ben tek atmaz diye düşündüm. Aa, bunu birisi güçlendiriyor. Evet, bunu kullanacağız. Aa, slime o yoktur umarım. Tamam, anahtar bulduk. Okey. Aa, dar alanları sevmiyorum. Eyvah. Görmedim, sen nereden çıktın? Beleş hasar alma konusunda üstüme yok. Su Devolver'da ne garip silah.
Eyvah. Tamam. Açalım, ne olacak ki? Kilit açma ustası, iyi oyna anahtarları kazan. Bakalım ne işe yarıyormuş. Bir odayı temizledikten sonra anahtar kazanma şansını arttırır. Yani aynı şeyi benim köpek de yapıyor. O vampir. Hey, seni içeri ben davet etmedim. Davet isteyen olmadı zaten. Selamlar genç adam. Ben kadınım. Korkmana gerek yok. Ben silah manyakları üyesi değilim. Hayır, burada sadece normal ölümsüzler var. Beni özgürlüğüme kavuşturduğun için teşekkür ederim. Burayı bulmak için zaman okyanuslarını astım. Çabalarımın verimli olacağını umuyorum. Eşikte çok fazla ısık sızıntısı var. Ben burada kalacağım. Okey. Ve bir oda daha temizledikten sonra boss'un yanına gelebiliriz. Ya da belki bir oda daha temizlememize gerek kalmaz. Hayır. Of, düşecektim az daha. Evet, paramız var. Ölmeden önce bir can alalım. Ha, can yok. Zırh alalım o zaman. Hop. Bakalım ne çıkacak. Oo, Medusa, tamam. Kolay. Bu aşırı kolay bu. Stickçi ikizlerden bile daha kolay. Gorgon. Geber. Aa, hasar yedik. Hem hasar yedik hem bombamızdan olduk. Tamam. Ya bir uzak dur benden. O güzel para geldi. Bunun cephanesini dolduralım. Bu neymiş?
Ayaz mermi tılsımı. Dondurma sansı. Kırılmaların düşmanlar dondurma sansı bulunur. Dokunulamayacak kadar soğuk. Okey. Go. Bu katta bunun 6 mermisi kalmış. Kullanalım. Aa, dönüştürdük. Dur. Arbelet burada ne kadar iş görür bilemeyeceğim ama ıskaladık. Tamam. Iskaladık. Yine ıskaladık. Deminden şimdiye geldi arkadaşımız. Tamam. Bunlar güçlenmiş. Tek vuruşta gitmiyorlar. Bu silahı kullanma mecburiyetindeyim. Çünkü öbür türlü öleceğiz. Aa, mermimiz havada falso alıyor. Bana mı öyle geldi? Ben mi yanlış gördüm? Evet, falso alıyor. Geberin. Geber. Geber. Okey. Eyvah. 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 Bu örümcek bayağı zordu. Tamam, öldü. Daha deminden beridir sıkan orada turret varmış. Okey. Aa, ne ölmezseymiş. Aa, bir canım kaldı, bir canım kaldı. Aa, ya o kadar şey yaptık, burada mı öldük? Bari boss'ta ölseydik. Oh.
Neyse. Bence yine iyi oynadım ya. Yani bir süredir oynamıyordum. Elim biraz soğuktu aslında. Ama yine de iyi oynadık. Birinci kattaki boss'u hasar almadan geçtik. Bir de birinci kattaki en zor bosslardan birisiydi o. Tetikçi ikizler. İkinci katın boss'unu da hasar almadan geçerdim ama bombaya basmam biraz geç oldu. Milisaniye. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Like butonuna abanmayı unutmayın. Abone olursanız çok makbule geçer. Yorum atarsanız da kesinlikle okurum. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yeah.
Impossible!
No, I'm Iron Man.